Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün bir video çekmeyeceğim. Ayrıca bu video bir shorts videosu olacak. Bugün bir reklam yapacağım diyebilirim yani. Başka bir yayının reklamına başlayabiliriz. Bu kitap benim en sevdiğim Çanakkale Zaferi kitabıdır. Tavsiye ederim almanızı. Kaç sayfa? Hatta ben bu kitap yayınında bir yayın alacağım. Yayınları da var. 144 sayfalık var, 160 sayfalık var, 120 sayfalık, 184 sayfalık, 136 sayfalık var. <laughs> Arkadaşlar, bu sondaki fıkrayı size anlatıp videoyu bitireceğim. Yani bu video shorts videosu kısaca yani. Yükü Çanakkale'den geçirecek mi taşıyacaksınız? Evet, o zaman ben yokum. Neden Çanakkale geçilmez de ondan. Neyse. Bu kitabın başında Çanakkale geçilmez yazıyor şu yazıda. Şurada da avadan karadan denizden ne yapsak boş yazıyor. Ben bu kitabı okumadan anlayabilirim. Neyse, bu kitabı size tavsiye ederim. Bu video bir short videosu olacak dedim, kapat.